Arkadaşları endişelenmeye başlar. Nihayet Seda ve Kerem onu aramaya karar verir. Ormanın karanlığında ilerlerken Ali'nin düşürdüğü feneri bulurlar. Ancak Ali ortada yoktur. Seda, feneri kaldırdığında karanlık bir köşede bir ağ yığını görür. Ağ, alışıldık örümcek ağlarına benzemez. Kalın ipliklerden yapılmış gibi görünmektedir. "Bu da ne böyle?" diye fısıldar Seda. İkili, ağın içine dikkatlice baktıklarında Ali'nin yüzünü seçerler. Ali ağın içinde hareketsiz bir şekilde asılı durmaktadır. Çığlık atmak isterler ama boğazlarından ses çıkmaz. Bir anda ağaçların tepesinden devasa bir yaratık belirir. Siyah ve tüylü bir örümcektir bu. Gözleri karanlıkta parlamaktadır. Kerem, Seda'yı kolundan çekip koşmaya başlar. Örümcek onları kovalamaz ama gölgelerin arasından izlediğini hissederler. Kampa döndüklerinde durumu anlatırlar. Ancak kimse onlara inanmaz.